Çok kıymetli protokolü. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle müsaadenizle bir, bir iki cümle yapacağım, şahsi olarak yapacağım yatırımla ilgili bilgi vermek, arz etmek isterim. Burada firma olarak yapacağımız yatırım, daha önce de malumlarınız bahsetmiştim. E, gürültü ve hava kirliliği kontrolüne ilişkin olarak sensör üretimi yapıyoruz. Ee, çok şükür Ar-Ge çalışmalarımız, tersine mühendislik çalışmalarımız tamamlandı. Burada da seri üretimine geçiyor olacağız. Ee, İnşallah tamamlandığında e, kilogram değeri yaklaşık iki bin dolara denk gelen bir yüksek katma değerli üretimi burada inşallah üretiyor olacağız. Diğer taraftan tabii bugün e, eksik olmayın, yine her zamanki gibi bizi yalnız bırakmadınız. Beş fabrikamızın temelini atıyoruz. Aslında Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ifadesiyle beş kalenin temelini atıyoruz. Çünkü malumunuz sözü şöyleydi, hatırlatmak isterim. Her fabrika bir kaledir de demişti. Aslında tam bağımsız Türkiye idealinin üretmekten geçtiğini e, o günden e, aslında reçetesini sunan bir ifadeydi. E, bugün itibariyle de savunma sanayinde yüzde seksenlere gelen yerli milli sanayi üretiminin e, bu düsturun aslında tam da perçinlenmesinin ve hayat bulmasının bir sonucu olduğunu memnuniyetle müşahede ediyoruz. E, söylediğim gibi evet, burada kaleler inşa edeceğiz. E, bu kaleleri inşa ederken tabii yirmi birinci yüzyılın gereği olarak az önce Ramazan Bey'in de ifadesiyle naçizane buna bir katkı sunmaya çalışıyorum. Sağ olsun, eksik olmasın. Çok güzel şeylerle, sözlerle onur ettiler beni. Bunun artık yirmi birinci yüzyılın gerekleri çerçevesinde yüksek katma değerli olması gerekiyor. O E C D ortalamasına baktığımızda kilogram değeri beş dolarlarda. Henüz daha ülke olarak buraya e, kat edeceğimiz yollar var. Ama bunu gururla huzurlarınızda arz etmek isterim ki organize sanayi bölgemizdeki üyelerin ortalama kilogram başına düşen e, birim değeri şu an itibariyle yedi dolar mertebelerinde. yüzde otuz beşi ihracata, yüzde yirmi yedisi ithalata çalışan, yani ihracat fazlası veren bir yapıyız, bir kümeyiz. Son olarak da şunu arz etmek isterim. Elbette çok daha fazlasını yapıyor olmayı hem biz hem eminim Yalova kamuoyu sizler isterdik, istiyoruz da. Fakat takdir edersiniz ki son üç dört yıldır tamamen dünya ölçeğinde yaşanan pandemisinden savaşına, likidite ve şey sorunlarına kadar, e, resesyon sorunlarına kadar bizim dışımızda olan faktörlerden dolayı biraz bir e, ivme düşüklüğü gibi görünse de biz yine taahhütlerimiz çerçevesinde toplu olarak temel atmalara devam edeceğiz.
Önümüzdeki on gün içerisinde bir beş temel atma daha, sonrasında ardışık olarak bu sene itibariyle yirmi temel atmayla bu seneyi tamamlamayı hedefliyoruz. Bu anlamda her zaman olduğu gibi yanımızda olmanız, bizlere güç vermeniz sebebiyle çok teşekkür ediyorum. Şeref verdiniz, sağ olun, var olun.
Çok değerli hazırım. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şöyle bir baktım da herhalde böyle bir O S B'nin ikinci bir örneği yok. Karşısında Marmara Denizi, yan tarafta çiçekçilik de Cumhuriyet'in ilk yıllarından beri çiçekçilik yapan Laledere Köyü. Muhtarımız burada değil mi? Evet. Laledere'ye selamlar. Ee, ve Marmara'mızın incisi Yalova'mızda örnek bir O S B'miz. Ee, dışarıda kamuoyunda çok olumsuz algılar yapılırken burada e, işte beş tane büyük firmanın temel atma törenindeyiz. E, bugünleri gösteren Rabbime hamdolsun. Yalova'da e, ilk seçildiğimiz dönemde bunlar bizim hayallerimizdi. Aslında e, başkan, Direnç Başkan e, biraz yavaş oldu dedi ama O S B'nin ruhunda var yavaşlık yani. O S B'ler böyle bir şey, patır patır gitmiyor. Ee, biz de dünyamızda sanayileşmenin hız kazandığı bu dönemde e, Yalova olarak e, size katkı vermek için Yalova'nın vekilleri olarak canla başla her zaman çalışmaya hazırız. E, böyle temel atmalarda gerçekten heyecanımız, motivasyonumuz bizlerin de yükseliyor ve çalışma azmimiz daha da artıyor. Ben buradaki bütün yatırımcılara, sanayicilere tebrik ediyorum. E, işçisinden en üst düzeydeki yöneticisine kadar emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Valim, Sayın Vekillerim, değerli konuklar, öncelikle hepinize hoş geldiniz diyor, saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Evet, Yalova için gerçekten gurur duyduğumuz bir O S B. Ee, yıllar önce e, on yıldır Ticaret Sanayi Odası Başkanlığı görevinde de e, biz çok emek verdik tabii. O zamanlar e, Türkiye'de O S B'si olmayan biz tek ildik maalesef. Tabii bu niye maalesef diyorum, bizim hem şanslı tarafımız hem şanssız tarafımız Yalova'da hazine arazimiz yoktu. Onun için bizim O S B'lerin e, öncelikle arazi parselasyonunu yaparken tek tek toprak sahipleriyle anlaşarak tapu devrini yaptılar. Bunu Direnç Bey çok iyi biliyor, çok çok uğraştılar. E, diğer illere baktığımız zaman hazine arazisini al, yarın başla. Ama buna rağmen de diğer e, hazine arazisi olan illere baktığımız zaman Direnç Bey'in, gerçekten hep Direnç Bey deyip duruyorum, emeği çok fazla.
Özveriyle çalışması sonucunda onlardan daha kısa sürede biz bunları faaliyete geçirdik. Hala hazırda yine Ticaret Sanayi Odamızın da ortak yüzde altı ortak zaten bütün O S B'lere. E, ortağı olduğu diğer bir iki O S B'miz var. Daha çivi çakamadık. Çünkü dediğim nedenlerden dolayı devam ediyor. E, toprak sahipleri de haklı olarak e, arsasının değeri arttığı için mahkemeye veriyor. Mahkeme süreçleri bunları uzatıyor. Ama buna rağmen burada fabrikaları görmek bizim için önemli, gurur kaynağı. Ee, özellikle de buradaki Yalova'daki O S B'lerin hep bunun mücadelesini verdik. Bir karma O S B arzusu oldu, izin vermedik, iyi ki de vermedik. Çünkü Yalova teknolojisi, katma değeri yüksek ürünler üretmek zorunda. Bu Yalova bir dil ovası değil sonuçta. O anlamda burada olan fabrikaların her biri birbirinden değerli. Ee, bugün ekonomik şartlara baktığımız zaman bizim üretimden başka çaremiz yok. Bu kıskacı kapatmak, cari açığı kapatmanın yolu da gerçekten katma değeri, teknolojisi yüksek ürünler üretmekten geçiyor. Bundan da başka yolumuz yok. E, bu anlamda baktığımız zaman Yalova'daki Yeşil O S B burada bir çığır açacak. Belki de, belki de değil, kesin öyle olacağını biliyorum. Türkiye'nin örnek O S B'si olacağız. Biz bu anlamda diğer görevde de olsun, şimdiki görevimde de olsun her zaman biz bir adım önündeyiz. Elimizden gelen destek ne varsa yapmaya da hazırız. Bu anlamda tabii Yalova'nın hem üniversiteden mezun olan gençlerimizin iş bulamadığı e, konularımız çok fazla. Buna da üzülüyoruz çünkü çocuklarımız okuyor ama ya İstanbul'da ya Bursa'da iş aramak zorunda kalıyor. O anlamda buralarda olsunlar, buralara hizmet versinler. Sonuçta ülkemizin her yeri aynı ama önce herkes kendi önüne bakacak, kendi önümüzü süpüreceğiz. Bu anlamda bu fabrikaların olması hem üniversiteyi bitiren arkadaşlarımızın hem meslek liselerinden mezun olan arkadaşlarımızın iş bulma olanağının önünü açacak. Bu anlamda istihdam anlamında bizim için çok çok önemli. Ben tekrar emeği geçenleri tebrik ediyorum. Ayrıca en önemli alkışı esasında şu ekonominin sıkıntılı olduğu dönemde buraya yatırım yapan arkadaşların, çünkü cesaret ister. Şu an yarın doların kaç lira olduğunu bilmediğimiz bir dönemde gelip burada fabrika kurmak, üretime destek olmak gerçekten takdire şayan. En önemli alkışlayacağımız arkadaşlar bence üreticiler, fabrika sahipleri. Ben onları gönülden alkışlıyorum. Tüm misafirlerime de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Temsilcilerimiz, değerli Yalova protokolümüzün kıymetli temsilcileri, Bugün burada beş fabrikamızın temel atması için bir aradayız. Bizler için ne mutlu, buraya daha önceden geldiğimiz her temel atmanın bugün yükseldiğini, burada yeni bir vizyon ortaya koyduğunu, yeni girişimlerin iş hayatıyla buluştuğunu görüyoruz. Bu anlamlı etkinlikte sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Her birinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Ülkemize, şehrimize hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Tabii burada girişimcilerimizin konuşmalarından sonra benim adeta yüreğim genişledi. Özellikle dünyanın büyük üretim üslerinden biri olan Çin'den ülkemize gelen ürünlerin burada yerlileştirilecek olması ülke sanayimiz için çok büyük bir atılım. Bununla beraber hem O S B'mizin başkanlığını yapması hem de burada çevre sistemleriyle ilgili kritik bir yatırımı hayata geçirmesi nedeniyle değerli başkanımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Yeşil ekonominin her geçen gün alanlarını genişlettiği ve çevresel etkinin artık muhasebeleştirilerek bizim şirketlerimizin ekosistemine dahil olduğu bir dönemde bu sensörlerden elde edilecek veriler çevre ekonomisinin, döngüsel ekonominin Türkiye'de yerli milli imkanlarla hayata geçirilmesi bakımından çok büyük bir önem arz ediyor. Böyle bir kritik yatırımın Yalova Makine İhtisas O S B'mizde hayata geçmesi de bizim açımızdan ayrı bir övünç kaynağı. Biz burada her girişimcimize şunu söylüyoruz. Buraya gelerek sadece bir fabrika yatırımı yapmak, sadece bir arsa edinmekle sınırlı kalmıyorsunuz. Burada sunmaya çalıştığımız yeni nesil bir sanayi ekosisteminde finansından bilginin ticarileşmesine kadar, eğitim altyapısından iş gücü yetiştirilmesine kadar aslında sanayi için gerekli olan her şeyi bulabileceğiniz bir kampüste yer alıyorsunuz. Bir külliyede yer alıyorsunuz. Ve bu mantıkla, yani bilginin üretildiği noktadan, üniversiteden yahut bu bilginin işlenerek yeni teknolojilere buluşturulmasına kadar Teknoparkımızda yahut burada ilgili bütün kamu kuruluşlarının, esnaf, sanayi, ticaret odasının temsilciliklerinden bu manada Sanayi Bakanlığı'nın Taşra Teşkilatı'na kadar geçtiğimiz dönem Türkiye Standartları Enstitüsü ile birlikte attığımız o tesisle birlikte burada hayata geçirilecek denetim ve izleme faaliyetlerinin yine burada yer alması, bunlar aslında sanayicimiz için ayrı ayrı çok büyük öneme sahip hususlar. Yani buraya geldiğinizde Yalova'dan güç alarak Bu O S B'den güç alarak ve en önemlisi de bugün dünyada meydana gelen, değerli başkanımız işaret etti, sizleri tüm bu dalgalanmalardan koruyacak, yeşil dönüşümün iş süreçlerinize katacağı tüm dalgalanmaların ekip ruhuyla burada yeni noktalara erişeceği bir aslında ekosisteme adım atmış oluyorsunuz. Biz şehrimiz açısından size büyük bir hoş geldiniz diyoruz. Burada ülke ekonomisine, şehrimizin ekonomisine değer katacağınız tüm çalışmalarda da milletvekilliği vasfımızı bir kenara koyun. Bu ülkenin kalkınmasına, gelişmesine, rekabetçiliğine adanmış bir gönül olarak sonuna kadar yanınızda olduğumuzu da yürekten vurgulamak istiyorum. Bugün tabii değerli başkanımızdan çok önemli bir veri aldık. Burada hayata geçen yatırımların ortaya koyacağı ürünler kilogram başına yedi dolarlık bir ihracat kabiliyetine sahip. Biliyorsunuz bir doların biraz altına düştük ülke olarak ama on doların üzerine çıkmak gibi bir hedefimiz var. Eğer orta gelir tuzağına saplanmadan burayı geçerek gelişmiş bir müreffeh ülke inşa etmek istiyorsak bu hedef çok kritik. Dolayısıyla Yalova O S B'mizde yeni katılımlarda yahut üretim planlamasında arkadaşlarımıza söylediğimiz en önemli kriter burası. Biz ülkemizi aşağı çeken değil, bilakis yeşil dönüşümün öncü O S B'si olarak burayı konumlandırarak bu ihracat hedefini ileriye taşıyan, ülkemize güç katan bir sanayi ekosistemi olmak istiyoruz. O yüzden bu konularda çok hassas davranıldığını görmek, burada öncü bir vizyonun olduğunu görmek bugün beni ayrıca mutlu etti. Bugün burada temelini attığımız tüm sanayicilerimizin girişimlerine şimdiden hayırlı olsun diyorum. İnşallah burada yeni temel atmalarda, açılışlarda eksilmeden artarak bir araya geliriz. Bu dev üretim üssünün her gün yükseldiğini hep birlikte görür ve geleceğe daha emin adımlarla, daha güçlü adımlarla yürürüz. Bu anlamlı etkinlikte bir araya geldik. Her birinizi tekraren saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Yalova'mıza, ülkemize hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Evet, ya Allah Bismillah dedik, bastık.